Vay Kenan'ım ya. Vay arkadaş ya.
Evet.
Dünya şampiyonu ya.
Ama hiç heyecan yok.
Adam heyecan yok, oturuyor baksana.
Normal.
Neslihan bayağı içine kapandı gidiyor yani. Koltuğun arasından çıkartacağız Neslihan'ı. Mirkelam tamam abi, sahneye alışık adam. Sen ama yani sen...
Benim de zaten şaşırdım o yani. Buradaki yanımdaki arkadaşlarımın heyecanlanmasına şaşırdım. Normalde ben bu dünyanın insanı değilim biliyorsunuz.
Evet.
Programlara çıktığımda kolay kolay
Bu dünyanın insanı değilim derken bizim dünyaya bir laf mı soktun sen?
biraz.
Ee, öyle bir şey mi hissettin?
Şöyle söyleyeyim yani programlara falan çıkmıyorum işin doğrusu.
Evet.
iki bin yedide dünya şampiyonluğunu kazandıktan sonra iki bin sekiz sezonunda kanal kanal gezdik. Federasyonum bu şekilde istedi. Ve dünya şampiyonluğundan on sekizlere kadar geriledim. iki bin dokuz yılı itibariyle artık hiçbir program yok dedim. Haberler falan hiçbir yerde artık kesinlikle sadece işimi
Çıkmayacağım dedim. Bizimkine geldin ama.
o yıllarda işte o çok gittiğim zamanlarda o iki bin yedi zamanlarında her yere giderken program dedik beraber.
Ha eski, evet. Pardon. Pardon.
Daha sonra sadece şöyle bir şey oldu. Ee, Sakarya'da kendi antrenman parkurumu yaptım. Ve orada sadece röportaj vermeye başladım. Gelenlere evet orada yapabiliriz ama kesinlikle programlara gitmemeye karar verdim.
Gel. Peki yani bize geldiğin için teşekkür ediyorum sahiden de. Yani <clears throat> çıkmaya da bilirdin.
Şimdi esasında ee, çok kez etrafımdaki insanlardan da bunu duydum.
Haklısın, antrenmanın var.
Neden Beyaz Show'a katılmadı, neden gidilmedi?
Ne yedin?
Direkt Beyazıt Öztürk aramadığı için gelmek istemedim. Ki siz arayınca ben sizi kıramadım ki anlattım durumu, bu hafta sonundaki durumu.
Aa evet. Ben aramadığım için gelmedin.
Orada ben...
Yani bugün ama bu sefer ben aradım. Kendim yani telefonla aradığım için mi geldin?
Şöyle söyleyeyim işin doğrusu.
Bak ötekiler bayağı başkalarını arattırıyoruz geliyorlar yani.
Daha önce
Evet. Ötekiler... <laughs> Şaka şaka.
yok yok abicim. Şöyle esasında e, araya birileri girdi, ayarlamak istediler. Ben o şekilde olmasını istemedim. Gerçekten hani Beyazıt abim isterse o zaman giderim. Onu bekledim.
Ah kardeşim benim. Ya çok ee, bir Kenan Sofuoğlu ile ilgili bir video yapalım dedik ama onun için zaten çok iyi bir video yapılmış, bir belgesel yapılmış. İnternette var, YouTube'da. O belgeselin bir kısmını aldık. Biraz da üzerine son yarışını. Daha bunlarla ilgili çok konuşacağız ama İstanbul'daki herhalde dünya şampiyonluğunu aldığın ve acayip bir çekişmeyle geçen son anda yani doğru mu?
Evet. Evet.
Burun farkıyla dünya şampiyonu oldu. Kimle e, o zaman şeydi rakibin?
Şöyle söyleyeyim, rakibim bu seneki rakibim esasında İstanbul'da dünya şampiyonluğunu değil, İstanbul ayağını kazandım. Şampiyonluğu rakibim aldı bir yarış sonra ee, Fransa'da.
He.
Ama e, İstanbul'daki yarışın özelliği şuydu, ben finişe girdiğimde tahminen birinci olduğumu düşünüyordum.
Evet.
Çünkü yan yana girdik ve motosikletimi park edeceğim yerde öğrenecektim kaçıncı oldum ve takımın birincilikte bekliyordu. Bundan daha güzel bir gün olmaz herhalde.
Harikaymış. Bir izleyelim. Benim izlerken tüylerim diken diken oldu. Gerçekten e, çok hoş hazırlamış bizim arkadaşlar da. Bir izleyelim Kenan Sofuoğlu'nu.
Biz Sakaryalıyız. İstanbul'a hem çok yakın hem uzak. Bazı şeyler yok. İmkan yok en önemlisi. Ama memleketim, ailem, geçmişim. Nereye gidersem gideyim, döneceğim yer yine Sakarya. Yani evim burası.
Gözler kırmızı ışıklarda. Beş kırmızı yandı ve sönmesine yarış başlıyor. Çok iyi bir start aldı Kenan Sofuoğlu.
Out go the lights, the crowd go wild as Kenan Sofuoglu.
Fantastic start by Kenan Sofuoglu. He's down to, whoa.
And a look over the shoulder from Kenan Sofuoglu says, Is you, are you coming? And Sam says, yeah, sure, mate.
Yep.
I don't need another invite.
Whoa.
I'm off.
Yep.
The crowd on their feet and into the lead he goes! Five down the front straight! What? Crowd go wild.
Look, man, there up the inside he goes.
And he goes, he goes, look for it. Sam Lowes takes
Right-hander. This should be
side by side. Kenan hits the front.
in under the screen.
Hold on! Yes! He does it in Turkey!
Evet, ben seni bir ayakta alkışlayayım. Vallahi helal olsun ya. Ya ne acayip bir şey ya. Vallahi tebrikler. Yani bir de yani ölüm kalım işi de yani kolay bir iş de değil arkadaş yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunu nasıl takacağım, nasıl Sen ayarla abi.
Onu bir saniye abi. Kask gibi. Öyle. Evet.
Az önce sordunuz ya heyecan var mı diye.
Evet.
Böyle bir yarış yaptıktan sonra evimde, İstanbul'da böyle bir yarış kazandıktan sonra kolay kolay artık herhalde heyecanlanmam.
Evet, çok acayip. Peki yarış sırasında heyecanlanıyor musun? Yani o yoksa o adrenalinden onu hissedemiyor musun yani?
Yarış sırasında mümkün değil böyle bir şey. Ama yarıştan önce bir hafta önce mesela İstanbul yarışını bildim bileli. Şöyle anlatayım İstanbul yarışının özelliğini. Ben on iki yıldır Avrupa'da yarışıyorum ve ilk defa Türkiye'de bir yarış şansı doğdu.
Evet.
Bu sene ilk defa yapıldı. Ve bunu bildiğim günden beri aşağı yukarı yedi ay önce öğrendim İstanbul'da yarış yapılacağını. Ve duyduğum günden beri hep o günle yattım, o günle kalktım. Bu yarışın gününü bekledim. Ve gün geldiğinde o ışıklar sönene kadar heyecan anlatılmaz. Ama ışıklar söndükten sonra artık bir amaç var. Kazanmak gerekiyor. Heyecanı bir tarafa koyup odaklanmak gerekiyordu. Nasip oldu da çok şükür.
Ya çok acayip yani motorcu, o motor, o sürat, o hız, o yarışı falan izlerken bunun içinden bu kaskı çıkartınca böyle çok acayip bir adam çıkacak zannediyorsun. Yani böyle çok daha biraz daha böyle hani şey ya falan yani hani anlatamadım Habibe ne nedir yani?
Sen.
<laughs> Habibeciğim sen daha iyi biliyorsun, ne diyecektik?
Daha kudret, daha kudretli. Hobi, Habibe'nin de sonu geldi. Habibe'nin de bitti. Yani daha böyle bir şey adam bekliyor. Sen daha içine kapanık, daha kendi halinde. Yani oradan böyle deyip bitiyor çıkartıyor. Merhabalar, nasılsınız diye böyle bir şey çıkıyor içeriden yani.
Şöyle söyleyeyim esasında benim için bunu Avrupa'da da çok söylüyorlar. Kenan kaskı taktıktan sonra tamamen farklı bir pilot oluyor. <laughs> Bununla alakalı bilmiyorum, hazırlık yaptığımda çok çok agresif bir pilot oluyorum.
İçeriden canavar çıkıyor.
İşte kafa attı dediler. Bunu biraz abarttılar.
Kafa atmışsın.
Bilmiyorum. Siz kesin hazırlamışsınızdır bunu.
Var, görüntü var.
<laughs> Vardır.
Görüntü var. Bayağı yanındaki rakibine iki kişi giderken motoru yanaştırıp böyle yanındakine yapmış bir arkadaş.
Ben o yüzden uzak oturdum biraz.
Normal yolda atarsın, evde atarsın, bir yerde atarsın. üç yüz kilometre hızla giderken kafa atılır mı ya?
Aynen öyle. Herkes öyle dedi. Biz de dedik ki reklamın iyisi kötüsü yok. Kabullendik onu öyle. Öyle değildi ama öyle oldu. Dünyada da öyle oldu.
İzleyelim. Var mı kafa atma görüntüsü? Bayağı kafa atıyor adam.
Yok ya.
Kafa atmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir daha, bir daha. Bir daha. Bir daha izleyelim. Kaçıranlar vardı. Bayağı yandaki adam bayağı korkup gitmiş yani. Hani <laughs> sporu bırakmış. Evet, izleyelim. Kerem. Hangi mantıkla? Hangi mantıkla neyi taktın kafana? Neye canın sıkıldı da adamın yanında?
Nasıl örnek vereyim bilmiyorum. Şimdi siz burada bir sunum yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Birisi sürekli sizi işte rahatsız ediyor.
Kafayı atarım. Evet. Doğru.
Artık yeter dedirttirdim.
Yo öyle.
İşin doğrusu o.
Öyle atarım. Yo ben de öyleyim. Kenan biraz öyleyim.
Yani şimdi birisi sürekli sizi rahatsız etse o yarıştaki e, üçüncü pozisyondaydım.
Evet.
Birinci adam arayı açıyor. Öteki Fransız rakip ise sürekli benimle uğraşıyor. Beni yoldan atmaya çalışıyor. Beni yarış dışı bırakmaya çalışıyor.
Terbiyesiz işte. Evet.
En sonunda da artık şimdi tabii atak yaparken de sağ tarafımızda gaz kolu olduğu için elimle bir şey yapamadım ona. Çekil git diye.
<laughs> Gazı bırakacak çünkü duracak, anladın mı? O öyle baktı bırakamıyor.
Gazı bırakamıyorum.
Bunun da buna da yetişemiyor.
Bu taraftan da hareket yapamıyorum.
Ne kaldı?
Tek kafayla kaldı.
Ne kadar kafa kaldı. Ne yapacaksın? Evet.
Bu sefer de adım kafa atmaya çıktı ki işin kötüsü şöyle oldu. O günlerde YouTube şey e, Google'a Kenan Sofuoğlu yazarken daha K yazarken Kenan Sofuoğlu head bump. Artık dünyada bir reklam oldu. Kafa atan adam olduk.
Headbump kafa atmak. Headbump.
Türkiye'de de yazdılar onu zaten.
Evet. Onun çünkü Kenancığım ee, kusura bakma, çocuklar İngilizce biliyordur, bilmiyordur.
Biliyordur ya. O, o kadar
İşte bunları hep çevirmek lazım aralarda e, dilimiz döndüğünce.
biliyordurlar ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.